Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi kesin olarak çıkarılabilir? Yazarlar ve şairler farklı amaçlarla da olsa topluluk karşısına geçerek hemen her dönemde okumuşlar yapıtlarını. Okurun okuru olmuşlar bir bakıma. Yazdıkları metinlerine gövdelerinin duruşlarıyla birlikte ses tonlarını, yüz ifadelerini ve el kol hareketlerini de eklemişler. Bunu yaparken kocaman bir top gibi gürleyerek ellerindeki metinlerin alçak sesli güzelliğini darmadağın edenler de olmuş tabi. Ne var ki amaç ne olursa olsun olan metne oluyor demiş. Bakalım, yazarlar ve şairler kendi eserlerini topluluk önünde seslendirmemelidir demiş. Buna ulaşamayız, seslendirebilirler. Birçok şair kendi şiirini seslendirmiştir hemen her dönemde diye bahsetmiş. Şairler ve yazarlar eserlerini her zaman seslendirmelidir, her zaman değil. Şairler ve yazarlar kendi sanatlarına odaklanmalıdır. Yukarıda böyle bir şeyden bahsedilmiyor. Seslendirme yaparken jest ve mimik mutlaka eklenmelidir demiş. Yukarıda bundan da bahsetmiyor. Bunu eklemiş de olabilirler, eklemeyebilirler. Yani kesin ulaşabileceğimiz cevap B seçeneği. Bu parçadaki gibi düşünen bir yazarın aşağıdaki yargılardan hangisini söylemesi beklenemez? Neşet Ertaş'ın nota, makam, usul ve benzeri müzik nazariyatı bilgisine hiç ihtiyacı yoktu. Asıl müzik nazariyatımızın Neşet Ertaş'a ihtiyacı vardı. Neşet Ertaş müziği bilmek zorunda değil ama müzik Neşet Ertaş'ı bilmek, anlamak ve kavramak zorunda demiş. Müziğimiz Neşet Ertaş gibi sanatçıları bilmek, kavramak zorunda cevabına ulaşılıyor. Nota, usul ve makamda Neşet Ertaş'ı bilmeye mecbur. Yoksa işte bugün olduğu gibi eksik, yarım, hatalı ve bir ayağı topal olur. Müzik nazariyatımızın en büyük eksikliği, yanlışlığı Aşık Veysel'den, Muharrem Ertaş'tan, Neşet Ertaş'tan, Hacı Taşan'dan, Aşık Şenlik'ten, Ruhsati'den, Davut Sulari'den, Kazancı Bedih'ten, Hisarlı Ahmet'ten haberdar olmamasıdır. Müzik nazariyatını bilmeli ama kendi sanatçılarımızı da ihmal etmemelidir diyoruz.
Burada bahsedildiği üzere müzik kuramımızın Türk halk müziği sanatçılarını bilmediği, hatta bu sanatçılardan haberdar olmadığı için tamamlanamamıştır diyor. Doğru, ulaşılabilir. Bizi biz yapan müzik kültürümüzün ana parçalarından olan halk müziği de bilinmek zorundadır demiş. Yine böyle bir yazardan bunu söylemesi beklenir. Müzik kuramı notalardan, makamlardan yani müzik bilgisinden oluşur demiş. Aynı zamanda usulden de oluşur, çoğu şeyden oluşur. O yüzden bunu söylemesi beklenemez diyoruz. A seçeneği. Yukarıdaki parçaya göre aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir demiş. Vermek kimi zaman büyük bir yanılgı sonucu vazgeçmek veya feda etmek gibi tanımlanır. Bu yorum sömürücülük, alıcılıktan öteye geçememiş kişinin yorumudur. Ancak tüccar anlayışlı kişi bir şeyi almak şartıyla vermeye hazırdır. Ona göre almadan vermek kandırılmaktır. Bazıları ise fedailik yaklaşımıyla vermeyi erdem sayar. Onlar için vermek acı verici bir şey olduğu için gerçekleştirilmelidir. Burada acı verici bir şey olduğu için kimilerince vermek erdemdir demiş. Aynı şekilde bahsettiği gibi altını çizdiğim yerde bir şey almak şartıyla vermeye hazır olan kişi tüccar anlayışıyla hareket eder diyoruz. Vermek vazgeçmeyi ve feda etmeyi erdemli hale getiren bir anlayıştır demiş. Bundan bahsetmiyor. Fedailik yaklaşımıyla vermeyi erdem sayar diyor. Sömürücü, alıcı ve fitneci kişiler için vermek feda etmektir. Sömürücülük, alıcılıktan öteye geçememiştir diyor. Vermek anlamı birçok anlayışta farklı anlamlara gelmektedir. Tüccarda bahsettiği gibi, yukarıda bahsettiği gibi. Yani cevabımız C seçeneği. Bu parçadan edebiyat ödülleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş. En çok eleştirilen kurumlardan biri belki de ilki edebiyat ödülleri. Ödüller kimin adına, kimler tarafından, kime verildiğine bakılarak değerlendirilir, önemsenir ya da ciddiye alınmaz ama her şartta hakkında konuşulur. Hele sosyal medya çağında bol bol dedikodusu yapılır. Edebiyat ödülleri ile ilgili özellikle sosyal medyada çokça dedikodu yapılır diyoruz. Hemen her zaman da ödülü kazanan eleştirilerin asıl hedefi olur. Ödülü hak etmediği düşünülür, jürinin haksızlık yaptığına inanılır. Burada Edebiyat ödülleri ile ilgili jürilerde adaylar da hedef olur ama ödülü alanlar asıl hedef olur diyoruz. Ödül kararının ardından kötü niyet aranır. Edebiyat ödülünün ardında kötü niyet aranır. Jürinin haksızlık yaptığı ve alanın hak etmediği düşünülür demiş. Bu Nobel Edebiyat Ödülü için geçerli olduğu kadar ülkemizin güzide bir kasabasında hiçbir eseri yayımlanmamış kişilere verilen anma amaçlı bir ödül için de geçerlidir. Edebiyat ödülleri en prestijlisinden küçük bir kasabanın ödüllerine kadar olsun hep eleştirilir diyoruz. Edebiyat ödülleri kimin adına, kimin tarafından verildiğine bakılıp değerlendirilir ama asla ciddiye alınamaz demiş. Burada asla ciddiye alınamaz diye bir söylem geçmiyor. Cevabımız D seçeneği.